Futbolun iki yüzüne hoş geldiniz. Transfer gündemiyle karşınızdayız. Hoş geldin Burak.
Hoş bulduk Alpar.
Bugün transferleri konuşacağız. Daha doğrusu transfer söylentilerini.
Evet, daha e, şey olarak da başlamadı, değil mi?
Evet.
Resmi olarak zaten transfer dönemi başlamadı.
Resmi olarak başlamadı. Aynen.
Ocak on iki diye hatırlıyorum ama.
Öyle biraz geç başlıyor bizimki. Geç başlıyor, geç bitecek.
Evet,
Çünkü elde kalanları toplayacağız büyük ihtimalle yine.
aynen. Evet. Çarşamba pazarı. Akşam pazarı, akşam pazarı.
Yani
Pardon.
o zaman şeyle başlayalım. Galatasaray'la liderle başlayalım. Öyle gideriz.
Olur.
Galatasaray'da şu an bugünkü haberlere göre e, giden oyuncular için iki haber var. Nelsson Burnley'e, Championship ekibi. Hakim Ziyech de West Ham'a. Bunlarla ilgili düşüncelerin neler?
Ya ben ilk önce Galatasaray'la ilgili bir genel konuşmak istiyorum. Bakıldığında en yakın rakibi Fenerbahçe ile ve tek rakibi şu an için Fenerbahçe. Ee, puan durumuna baktığımızda sekiz puan gibi büyük bir puan farkı var. Ee, Okan Buruk'un elini çok rahatlatan, yönetimin elini çok rahatlatan bir durum bu. Aslında kadrosunda eksiklikler var mı Galatasaray'ın? Var. İşte sol bek, sağ bek sıkıntısı, belki kanat sıkıntısı, e, Icardi'nin yokluğunda bazı taraftarların forvet hala forvet isteği. Ben çok katılmıyorum çünkü eğer Osimhen kalacaksa e, elinde Batshuayi de var.
Evet.
Galatasaray'ın hücum hattı gayet yeterli. E, yani dediğimiz gibi en rahat takım aslında, en trans, rahat giren transfer dönemine takım Galatasaray. Ee, bu nedenden dolayı gidecek oyuncular adına spekülasyonların çıkması da normal buluyorum. Galatasaray ilk önce bazı maaş yüklerinden çıkmayı hedefleyecektir. Hakim Ziyech'in işte Hap'taki yazan da e, bonuslarıyla beraber aldıkları da çok yüksek bir maaşı var. Geçen bir gazeteci altı milyon euroya yakın demişti.
Evet.
Büyük bir para bu. E, hiç de yararlanamadı. Bu sene çok, yani bir maç bile oynamadı değil mi bakıldığında? Ee,
Hakim Ziyech mi? Hani oynadı da şey değil. Etkili etkili olamadı yani.
topla buldu mu bilmiyorum. Yani çok oynadı bu sene.
Aha.
Ee, şeyde problem yarattığı da konuşuluyor. Ee, Antep'in tesislerinde Okan Hoca ile problemler yaşadığı da söyleniyor.
Okan.
Gitmesi çok normal. Ha, gider mi onu bilmiyorum. Yönetim ve teknik direktör gitmesini isteyecektir de.
Elden çıkması hayırlı bence Galatasaray için.
Evet. Ya, muhtemelen eninde sonunda ayrılacaktır ama Zaha'da olduğu gibi ayrılık bekliyorum ben. Zaha biliyorsun kiralık gitti Lyon'a ama birçok büyük bir kısmını maaşının Galatasaray ödüyor.
Muhtemelen Ziyech'te de aynısı olur. Eğer gitmesini aşırı derecede hem yönetim hem teknik direktör istiyorsa, ki duyulanlar öyle. Yani yoksa şimdi altı milyon euro e, artı vergileriyle beraber neredeyse çift hanelere çıkacak, onun üstüne çıkacak bir maaş yükü West Ham için. Premier Lig'de bunu karşılayacaklarını çok ben düşünmüyorum. Hiçbir takımın. Ee, belki Afrika, özür dilerim, Suudi Arabistan tarafından bir teklif alırsa gider diye düşünüyoruz. Ama oradan da geçen sene de teklif gelmedi. Ee, onun için Galatasaray aldı. İşte sene başında da gelmedi. Hakim Ziyech noktasında ben çok umutlu değilim. Yani Galatasaray için olumlu bir şekilde sonuçlanacağının noktasında çok umutlu değilim. Ayrılır, ayrılırsa da büyük bir kısmını Galatasaray karşılar diye düşünüyorum.
Evet. En sonunda Championship ekiplerinden Burnley'e transfer olacağına.
Yani Nelsson'daki düşüş de ilginç gerçekten. İki sene, ilk önce ilk şampiyonluğundaki Okan Buruk'un Nelsson'un katkısını hatırlayalım. Çok üst düzeydi. Ee, yani Danimarka'da da Nelsson'dan insanlar çok şey bekliyordu açıkçası. Hala mesela Nordsjælland altyapısına yetişti. Daha sonra Kopenhag'a gitmişti o. Nordsjælland'da fotoğrafları asıldır stadyumda. Ee, sevilen de bir futbolcu. Çok az kalsa da orada. Yani ilginç gerçekten bu son iki sezondur düşüşü. Ee, hem Okan Hoca ile yaşadığı onun da bir, birkaç problem vardı herhalde. Yani Nelsson'un açıkçası ben transferini bir Alman kulübüne beklerdim. Bundesliga'da başaltı. Tabii ki Bayern Münih ya da işte Leverkusen değil de başaltı.
Evet.
Aynı Attila Szalai'de olduğu gibi bir Hoffenheim olabilirdi mesela. Yani Burnley'e düşmesi de onun adına üzücü. Ama ben Nelsson'un da Galatasaray'da zaten hep konuşuyoruz. Ee, çok başarılı bir sezon geçirmiyor. Nelsson ayrıldığında normal buluyorum. Onun yerine işte Galatasaray'ın e, Skriniar söyleniyor herhalde. Değil mi?
Skriniar, evet.
Kolo Muani ile beraber bu iki oyuncuyu kiralık ya da bonservislerini almayı planlıyormuş. Tabii Galatasaray'ın e, eli Türkiye Ligi için çok rahat. Okan Hoca'nın hedefi farklı. Avrupa'da başarıyı istiyor. E, burada da tabii ki Skriniar ve Kolo Muani bu noktada Galatasaray'ın hedeflerine yardım edecek iki oyuncu. Doğru isimler. Ee, tabii bu isimlere Türkiye'de Galatasaray'ın sarı kırmızılıların ihtiyacı var yoksa sarı lacivertlerin <laughs> ihtiyacı var diye sorulursa bence Fenerbahçe'nin daha çok ihtiyacı var ama Galatasaray doğruyu yapıyor. Buradan onları tebrik ederiz. Eğer şeyler doğruysa spekülasyonlar.
Onlar artık büyük ihtimalle bir ekleme olacak da bakalım kime ekleyecekler.
Evet.
Ya ama Nelsson ve Ziyech'ten de artık çıkılması lazım. Yani bir şekilde e, tabii bu menajerlik oyunu değil. Hadi ha deyip gönderemiyorsun maalesef böyle büyük kontratları ama Yönetim bunu da başarırsa bayağı bir iş yapmış olacak.
Evet, yani son zamanlarda zaten yaptıkları işte planlananlar ya da işte duyulanlar, örneğin e, Bankalar Birliği'nden çıkacak meblağı bulduğu söyleniyor Galatasaray yönetimi için.
Evet.
E, işte stadyumun etrafına yapılacak e, tüm tesislerin taşınması. Galatasaray'da işler olumlu gidiyor şu an. E, hem saha içinde hem saha dışında. E, yani Galatasaraylılar mutludur. Nelsson ve Ziyech noktasında ben de aynı düşünüyorum. Çıkılması gerekiyor ama Nelsson'da şöyle bir durum var. Galatasaray oraya birini almadan Nelsson'dan çıkmayacaktır bence. Çünkü şöyle bir durum var. Biliyoruz ki işte Galatasaray daha çok üçlüye yakın bir dörtlü oynuyor aslında. E orada da Abdülkerim ve Sanchez'in devamlılığı da sıkıntı yaşadı ligin son dönemlerine doğru.
Evet.
Hele Avrupa'da aslında mesai yeni başlıyor biliyorsun. Grup aşamasında iki maç daha var ama ondan sonra işte e, turlar ve çeyrek finaller ve yarı final gelecek ki Galatasaray orayı hedefliyor. E, bu durumda da Nelsson'u yedeklemeden ya da onun yerine birini almadan göndermek intihar olur. Bence ilk önce Galatasaray o Skriniar'ı bitirip Nelsson'u daha sonra çıkaracaktır elden diye düşünüyorum ya da belli bir aşamaya geldikten sonra.
Bakalım nasıl olacak. Peki son e, şeyi söylenti Van Dijk sezon sonu.
Ya bilmiyorum, bana bunlar çok doğru gelmiyor. Ee, Van Dijk ismi işte Fenerbahçe için birazdan onu da konuşuruz belki, Kevin De Bruyne. Yani bu bilmiyorum nasıl yazıyorlar yani gazeteciler acaba iş arkadaşına söylemiyor mu? O iş arkadaşı onu uyarmıyor mu? Hani
<laughs>
ya belki gerçekleşir. Hani keşke gerçekleşse. Oyuncuları Türkiye'de izlesek ama e, e, Suudi Arabistan gerçekliği var. Muhammed Salah yazıldı, Kevin De Bruyne yazıldı, Van Dijk yazıldı. Bu bizim gençlik zamanımızın fotosporu vardı. İşte her gün Ronaldinho gelirdi, Kaka gelirdi.
Bu, bu arada biz bunlar tabii e, söylentileri kaynaklardan alıyoruz.
Ee,
Kendimizin uydurduğu bir şey değil. Yani bunlar sözü geçen sözü geçen gazetelerden, spor kaynaklarından çıkan haber bunlar.
tabii tabii. Evet. Evet.
Ama bakacağız.
İşte onlar da ne kadar <laughs> doğru.
Ne kadar sözü geçiyor tabii onlar da.
Aynen. Evet. Ya keşke olsa ama bana biraz şey geliyor. Çok doğru gelmiyor yani.
Yani hele
Kendi içimden geçeni söylemem <laughs> gerekirse Van Dijk'ın Galatasaray'a, Fenerbahçe'nin de Kevin De Bruyne alması keşke olsa ama çok da imkanlı değil.
şu an için o zaman yavaştan Fenerbahçe'ye geçelim.
Evet.
Fenerbahçe'de ilk e, söylenti Yine gidenden başlayalım. Samet ve Cengiz, Samet Akaydın ve Cengiz Ünder Al Şabab'a ya da Cengiz Ünder Trabzonspor'a. İkisinden biri Cengiz için.
Ya ben ikisi adına şöyle bir şey söylemek istiyorum. Cengiz'in gerçekten işte geçen senenin sene başı da değil de e, senenin ortalarını düşünelim. İşte bu İstanbulspor'a attığı dört gol, Konya maçında oynadığı oyun.
Evet.
Yani Cengiz o geçen senenin üç ayı çok iyiydi. iki üç ayı müthiş bir performans veriyordu. Yani ne oldu da bu adama bu düşüşü oldu? Hala anlam- anlamış değilim. Yani şey diyeceğim ya, Mourinho'nun sistemine uymadı. Öyle bir durum da yok. İsmail Hoca'nın ikinci döneminde de, yani ikinci dönemin sonlarına doğru Cengiz yine yararlanamadı.
Evet evet.
E bu senenin başı hani Cengiz de Mourinho ile Roma'da bir problem yaşadı. Roma'dan gönderen hoca da Mourinho'ydu biliyoruz. Hani belki oyun sistemine uymayacağını düşünmüş ve yararlanmamış olabilir diyeceğim ama
Sonradan oyuna girdirmeye başladı ama son maçlarda.
ha, son maçlarda evet yararlanmaya başladı. Ee, daha doğrusu yararlanmayı denemeye başladı. Yararlanmadı da Cengiz'den hala.
Yani işte aynen.
İşte geçen seneki düşüşü Euro'ya da gidemedi. Ee, Avrupa Şampiyonası'na da Montella'nu almadı. Düşünelim. Yani şöyle düşünelim. Yunus Akgün'ü bugünkü performansıyla değerlendirmeyelim. Yunus Akgün'ü geçen seneki performansıyla değerlendirelim. Ya da Yusuf Sarı'yı. Yunus Akgün ikinci lig Leicester'da ikinci ligde çok performans vermeyen bir oyuncuydu.
Aynı şey.
Montella onu tercih etti. Ya da Montella Yusuf Sarı'yı tercih etti. Adana Demirspor'daki Yusuf Demir'i Cengiz'in önünde. Yani de- demek istedim, Cengiz'de inanılmaz bir düşüş var.
Evet.
Keşke Trabzon'a kiralık gitse ya da işte bilmiyorum bonservisiyle mi gidecek? Muhtemelen Fenerbahçe bonservisiyle göndermek istemez. Çünkü on beş milyon euroluk bir yatırım yaptı.
on beş milyon euro.
E, Trabzonspor'dan da on milyon euro vermeyeceğine göre keşke kiralık gitse.
Alamayacağına göre.
Keşke orada Şenol Güneş'in dokunuşuyla e, verim alsa Trabzonspor'da.
Ama Fener evet.
Ve şu da olsa yani Fenerbahçe ile Trabzon arasındaki bu sıkıntı da, yani anlamsız bir sıkıntı var bence. Ee, bu sıkıntı da geçse yani keşke bu transferler buna şey açsa. Hatta Samet de gitsin. Hatta şöyle olsa, bak abartıyorum. Cengiz Trabzonspor'a kiralık gitsin. Orada verim alsın Trabzon. Trabzonspor sonra bonservisiyle alsın Cengiz'i Fenerbahçe'den.
Yani yine zor.
Çünkü bu, buna ihtiyacı var Türk futbolunun. Yani hani kısır çekişmelere ihtiyacımız yok diye düşünüyorum.
Aynen öyle. Al-Şabab peki? Arabistan'a giderler mi? Fatih Hocam yine Samet'i alır mı?
Ya Fatih Hoca almak ister ama şöyle bir durum var orada. Transfer yabancı sınırı var orada da. Tam rakamını bilmiyorum.
Bir tane.
beşte altıya mı çıktı? altıydı yediye mi çıktı?
Şimdi bir, bir tane bir tane alabilirmiş şu an.
Evet. E bir tane alacaksa o Samet mi olur? Çünkü maddi durumu bizim kulüplerden daha yüksek bir takım.
İyi biri. Evet.
El Şebab bakıldığında. Ya da Panathinaikos'tan daha yüksek. Hani Fatih Hoca tekrardan Türkiye'den mi onu ister? Yoksa mesela Skriniar'a El Şebab mı gider? Örnek veriyorum. Yani Ben Fatih Hoca'nın yerinde olsam daha büyük bir isme giderim diye düşünüyorum. Yani Samet'i El Şebab'a çekmektense piyasadaki daha alternatif büyük isimlerden birini alırım. E yoksa o evet Samet olabilir. Ya da bu arada El Şebab'ın stopere ihtiyacı var mı onu da bilmiyoruz yani hani konuşuyoruz.
<laughs>
Yani çünkü şey olabilir. Bizim biliyorsunuz spekülasyon üretmek çok kolay. Fatih Terim gitti. Üç büyüklerden kimi alabilir? Beşiktaş'tan El Musrati yazılabilir mesela. Ben de hani gazeteci olsam hemen bir şey üretmemi istiyorsa patron derim El Musrati'ye El Şebab bilgisi. Hani öyle bir şey mi acaba Samet'inki bilmiyorum.
Olabilir. Belki de. Ama ben zannetmiyorum Fatih Hoca'nın da Samet'i ya da Cengiz'i alacağını.
Yani evet hani Cengiz'e ya Cengiz çok vaat eden bir futbolcu. Her hala çok şey vaat ediyor baktığında.
Ama işte bir buçuk yıldır düzgün top oynamıyor.
Evet.
Yani bir buçuk yıldır mı diyeyim? Bir yıldır diyeyim. Hani geçen sene ikinci sezonu.
Ama bu- Evet.
Geçen senenin ikinci yarısı ve bu senenin ilk yarısı maalesef hiç yok.
Tabii hiç yok yani. Ne olduğunu bilen de yok. Hani hiç duymuyoruz. Ya şu nedenden dolayı Cengiz yok. Yani bir sakatlık olur. Ne bileyim bir problem olur. Anlarız. Ama ne olduğunu da bilmiyoruz. Yani Cengiz'in bir kere kendisinde e, şey duygusu uyandırması lazım. Yani kardeşim bana Fenerbahçe gibi Türkiye'nin dört büyük, dört beş şampiyon camiasından bir takım on beş milyon euro gibi çok büyük bir e, yatırım yaptı. Ya ben neyi, neyi karşılıyorum bunun? Hani biraz sorgulaması gereken kişi Cengiz. Burada ne Fenerbahçe, ne İsmail Kartal, ne Mourinho. Yani burada eleştirilecek tek kişi var Cengiz. Bilmiyorum yani ne, ne yapmayı planlıyor kariyeriyle alakalı. Çok da genç. Yani daha yirmi yedi yaşında değil mi? En fazla.
Evet evet daha genç.
Yani futbolu mu bırakacak yani Cengiz? Ne yapacak yani? Ne, şu an Avrupa'da söylenenler işte Fenerbahçe İtalya'dan birkaç takımla görüşüyor. Yani İtalya'dan birkaç takım Cengiz'le niye görüşmek istesin? Onu da bilmiyorum.
Bu arada Nantes da var. Fransa takımı.
Aynen. Hani yazıyorlar da en fazla kiralık gidebilir oralara yani.
Yazıyorlar. Evet.
Kimsenin bonservisini Cengiz'in alacağını düşünmüyorum. Ya da Fenerbahçe'nin iki milyon euroya Cengiz'i bırakacağını da düşünmüyorum.
İşte umarım kiralık gider bir yere. En azından hem Fenerbahçe için hem Türk futbolu için de düzelir gelir yani.
Ve düzelir gelir. Tabii.
Sonuçta milli takımında değişmez oyuncusuydu bundan bir iki sene önce.
Evet, Cengiz'in şunu düşünmesi lazım önce. Hani Fenerbahçe'ye falan geçtim. Cengiz şunu demeli. İnanılmaz bir jenerasyon var Türk futbolunda. Avrupa Şampiyonası'nda çeyrek final yapmış bir milli takım. Ve muhtemelen Dünya Kupası'na da gidecek yıllar sonra. E sen orada nasıl olacaksın yani?
İnşallah gider.
Sen şu an Yunus'un fersah fersah arkasındasın. Kerem Aktürkoğlu'nun öyle. Barış Alper'in öyle.
Barış Alper.
Ya bu sene çok oynamasa da İrfan Can'ın arkasındasın. Yani hani e, dört tane adamın arkasındasın. Kenan Yıldız var. Beş. Seni nereye koyacağız biz?
Beş. Almancılar var daha. Can Uzun, Eren Dinkçi.
Tabii Can Uzun gelecek. Aynen.
Onlar da daha iyi performans gösterirse
E, Ahmet Kutucu ilerliyor. Ahmet Kutucu bir Galatasaray yapsa mesela ya da Beşiktaş, Trabzonspor yapsa.
yani. Evet.
Yani Cengiz kusura bakma da sen bu takımın hiçbir yerine giremezsin şu performansla. Ki giremedin. Yani Yunus veya şeyi geçemedin sen.
Doğru doğru.
Geçen seneki Yunus'tan bahsediyorum. Bu seneki Yunus zaten inanılmaz bir performans veriyor da. Geçen seneki evet iki Y'yi geçemedin geçen sene.
Yusuf, Yunus'la Yusuf Sarı'yı.
E bu sene sen onlardan daha da kötüsün.
Aynen.
Ayrıca başka rakiplerin de iyileşti. Belki Oğuz Aydın bir atak daha yapacak.
Ee, bir de o var. Bak. Onu da unuttuk.
Hani şu an Türk milli takımının geniş kadrosunda yedinci sekizinci sıralara düşmüş.
Aynen.
Yani şunu düşünmeli ya, sen yirmi yedi yaşındasın, iki sene sonra yirmi sekiz yirmi dokuz olacaksın. O Dünya Kupası'nda en prime dönemin milli takımda olmayacaksın. Yani seni artık kimse beş sene önceki yürüyedir çocuk Cengiz olarak anmayacak yani. Hep öyle derdik ya, yürüyedir çocuk.
Evet evet.
Her golünden sonra mutlu olurdu tüm Türkiye. Nasıl Arda'da olduysa. Ama sen o dönemi geçtin. Neyse çok uzatmayayım ben Cengiz'in. Cengiz düşünsün yani.
Son olarak Fenerbahçe'den o zaman en çok duyulan isim Talisca
Biraz. Yani Talisca transferinde bir Fenerbahçe takipçisi olarak tek umudum şu. E,
olmaması.
evet, onu söyleyeceğim işte.
<laughs>
Tüm, tüm e, sosyal medyanın, Fenerbahçe sosyal medyasının Talisca'yı istememesi. Tek umudum bu.
Evet.
<laughs> Hani normalde böyle okuruz ya, işte şu futbolcu geliyor, o yirmi yirmi beş tane adam var. Eski scout, eski bilmem ne, e, gazeteci. Hepsi inanılmaz derecede över. Yani neler duyduk yani Michael Fraser'ın nasıl övüldüğünü, Karim Adeyemi'nin nasıl övüldüğünü, özür dilerim ya.
Evet.
Karim Adeyemi olur mu? Ne Adeyemi? Kemal Adeyemi.
Kemal diyeyim. Kam, Ka, Kemal Ademi.
Ademi, evet. Kemal Ademi'nin nasıl övüldüğünü falan duyduk. Şimdi bu onu övenler Talisca'ya kötü diyor ya. Tek umudum o.
<laughs>
<laughs> Yoksa aynı şekilde ben de Talisca'nın çok alınmasını istemiyorum ama
Bu, bu arada Talisca'nın kötü futbolcu olmasından kaynaklı değil.
değil. Tabii.
Yani ilerinin bu sefer hiç koşmayan bir yapıya dönüyor Fenerbahçe'nin.
Fenerbahçe'de sıkıntı şu, yetmiş metrelik bir alanda oynuyor Fenerbahçe'nin savunma hattıyla hücum hattının baş ve sonu.
Evet.
Burayı daraltmak gerekiyor. Yani geçen sene Fenerbahçe orta sahası kırk kırk beş, özür dilerim, savunma hattı kırk kırk beşe, kırk kırk beşinci metrelere kadar önde olurdu. Forvet hattı da ona binaen daha önde olurdu. E şimdi Fenerbahçe'nin savunması üçlü olarak, hatta Amrabat da içeri girerek çok geride. Orta sahada sadece Fred var. Szymański garip bir şekilde son maçlarda çift forvet oynuyor. Ee, böyle olunca iki blok arası, üç blok arası hiçbir bağ yok. Talisca bunları çözecek adam mı? Performansı nasıl? Yani Suudi Arabistan'daki atletik kuvvet ne durumda? Hiç bilmediğimiz için birçok insan o nedenden dolayı eleştiriyor bu transferi.
Evet.
Yani şimdi Galatasaray'la kıyaslarsak Galatasaray ihtiyacı olduğu bölgeye Kolo Muani diyor. İhtiyacı olduğu bölgeye Skriniar diyor bu oyuncular.
Paris Saint-Germain'in ana rotasyonunda olmasa bile, ilk kısımda gözükmese bile Paris Saint-Germain'in idmanını yiyen, arada oynayan oyuncular. E sen neyle karşılaştığını bilmediğimiz bir lig Suudi Arabistan.
Tabii canım.
Her ne kadar büyük oyuncular orada olsa da. İşte geldi. Allan Saint-Maximin geldi. Yani Talisca Allan Saint-Maximin'dan daha mı yetenekli bilmiyorum. Ya da eşit midir? Belki bir, bir, bir tık öndedir. E, Allan Saint-Maximin'in durumu da ortada. Fenerbahçe'ye ne verdiği de ortada. Hala Fenerbahçe'nin Saudi tarafına gitmesi beni şaşırtıyor yani.
O zaman e, Galatasaray ve Fenerbahçe'yi burada bitirelim. Diğer videomuzda diğer takımlarımızı değerlendireceğiz.
Evet.
Herkese iyi haftalar.
İyi haftalar.